Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Velhamdülillahi rabbil alamin. Allahümme salli ala seyyidina ve nebina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Destur ya seyyidi sultanul evliya, medet ya Mehmed Adil el Hakkani medet. Medet ya Şeyh Nazım el Hakkani medet. Tarikatın as-sohbe vel hayru fil cemiyye. Elhamdülillahi rabbil alemin. Allah Celle Celaluhu bizi buralarda topladı elhamdülillah. Bu meclisler cennetten bahçedir buyurmuş Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Rabbim bizleri cennet bahçelerine ayırmasın. Bizleri razı olacağı amellerle hemhal eylesin. Bizleri tevazudan ayırmasın. Birbirimize karşı olan muhabbetten ayırmasın. Müminlerin birbirine olan muhabbeti önemli. Birbirine karşı tevazu göstermesi önemli. İnsanlığım, insanımız büyüklük tasladım diye büyük olduğunu zannediyor. Maalesef büyüklük taslamakla insan küçülür. Allah katında küçülür. Allah katında küçük olan zahiren de küçüktür, batınen de küçüktür. Allah katında büyük olmak isteyen tevazuyu bırakmayacak. Birbirine karşı şefkati bırakmayacak. Hadis dersindeyiz. Tevazu ve şefkat. Bugünkü dersimiz tevazu ve şefkat. Allah Celle Celaluhu ayet-i kerimede buyuruyor. Ve müminlerden sana uyanları kanatlarını indir. Ne demek? Mümin olanlara karşı şefkatli ol. Onlara karşı tevazu sahibi ol. O insanlara karşı güler yüzlü ol. Rahmetle kucakla buyurmuş Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Şimdi öyle hal aldık ki her mümin birbirine eksiğiyle uğraşıyor. Eksiklikleri örtmek yerine eksikliklerini ortaya sunup o kardeşini rezil rüsva etmek için elinden geleni yapıyor. Allah Celle Celaluhu settardır. Ne demek settar? Setredici, günahları örten, mümin kullarının günahlarını teşhir etmeyen. Ama sen teşhir edersen kimin günahını? Allah eder senin günahlarını, gizli hallerini teşhir. Sen merhamet sahibi olursan merhamet bulursun. Örtersen senin de örtücü olur Allah Celle Celaluhu.
Bu Şuara suresi iki yüz on beşinci ayetti. Başka bir ayet-i kerime. Ey iman edenler! Siz kim dini, siz sizden kim dininden dönerse bilin ki Allah onların yerine öyle bir topluluk getirir ki Allah onları sever, onlar da Allah'ı severler. Onlar müminlere karşı alçak gönüllü, kafirlere karşı onurludurlar. Kim dininden dönerse bilin ki Allah onların yerine öyle bir topluluk getirir ki Allah onları sever, onlar da Allah'ı severler. Ne buyurmuş? Onlar müminlere karşı alçak gönüllü, karşı kafirlere karşı onurludurlar. Müminlere karşı tevazuludurlar. Allah'ı sevenlerin amelleri. Ben Allah'ı seviyorum diyorsam müminlere karşı alçak gönüllü, tevazulu olmam gerekiyor. Çünkü bağlandığımız nokta aynı. Biz Allah için beraber olmuşuz. Nefsimizin istekleri için beraber olmamışız. Nefsimizi tatmin etmek için birlikte olmamışız. Allah rızası için olmuşuz. Nefisleri tamamen aradan atıp birbirlerimize, birbirimize karşı tevazulu olmamız ve kafirlere karşı onurlu bir duruşumuz olması lazım. Şimdi kafirlerin karşısında insanımız ne oldu? Yani gençlerimiz o hal aldı ki Cadılar Bayramı kutluyorlar şimdi. Yani kafirlere karşı onurlu durmayı bırak, onların aynısı olduk. Onlar ne giyiyorsa giyiyoruz. Onlar ne yiyorsa yiyoruz. Girdiği ne kadar pislik varsa biz de giriyoruz. Allah'ım bizi affetsin. Gençlerimize akıl fikir versin.
Amin.
Onlardan insana şeref yok. İnsan orada şeref bulduğunu sanıyor. O yolu, o girdiği kıyafeti, o işte bürünmüş olduğu rengi şerefli bir renk sanıyor. Allah Celle Celaluhu'nun rengi öyle değil. Allah Celle Celaluhu'nun rengi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin boyasıyla boyanan, takva boyasıyla boyananlarındır ancak. Senin boyandığın renk, kafirlerin rengi, Allah'ın razı olmadığı bir renk. O renkten kurtulman lazım. Maide suresi elli dörttü. Şimdi başka bir ayet-i kere, kerime. Ey insanlar! Şüphe yok ki biz sizi bir erkek ve bir dişiden yarattık. Ve birbirinizi tanımaz, tanımanız için sizi boylara ve kabilelere ayırdık. Allah katında en değerli olanınız ona karşı gelmekten en çok sakınanınızdır. Allah katında en değerli olanınız ona karşı gelmekten en çok sakınanınızdır. Hucurat suresi on üç.
Zaten biz bu dünyaya Allah'a karşı kıymetli bir kul olmaya geldik. Yani Allah'ı kendimizi sevdirmeye, kendimizi beğendirmeye, Rabbim bizi sevsin diye ameller işlemeye geldik. Bütün mahlukat Allah'ın zikriyle ayakta kalıyor ve Allah Celle Celaluhu'nun zikriyle bu dünyada bir hizmeti var. İnsanın hizmeti de Allah'a yakınlaşmak olursa hayvanlardan ayrılmış, aklını kullanıp iyi bir kıymetli amellerle Allah Celle Celaluhu kendini sevdirmeye yol bulur yani. Bunu bulması için aklını kullanması lazım. Aklını kullanan insan ahirete çalışandır. Ahiret istesen de istemesen de seni bulacak. Bunun kaçarı yok. Bunun için kendinizi temize çıkarmayın. Çünkü o Allah'a karşı gelmekten sakınanları en iyi bilendir. Başka bir ayet-i kerime Necm suresi otuz iki. Bunun için kendinizi temize çıkarmayın. Allah Celle Celaluhu insanın kendisini beğenmesini sevmez. İlk kendini beğenen kul şeytandı. Şeytan kendini beğendi ve Allah Celle Celaluhu'ya dedi ki ben ateştenim, o topraktan, o bana üstün olamaz. Allah Celle Celaluhu birisini birisi senden üstün dediyse bitmiştir konu. Sen kendi kendine üstünlük sağlayamazsın. Ben üstünüm demekle sen üstün olmazsın. Allah Celle Celaluhu kimi üstün kıldıysa o üstündür. Burada senin tasarruf hakkın yok. Bunun için diyor kendinizi temize çıkarmayın. Benim temizlediğim temizdir. Benim temizlemediğim kirli kalır. Böyle yani. Allah'a karşı gelmekten sakınanları en iyi bilen Allah Celle Celaluhu'dur. Araf'takiler simalar, simalarından tanıdıkları bir takım adamlara seslenir ve şöyle derler. Ne çokluğunuz ne de taslamakta olduğunuz kibir size bir yarar sağladı. Bak Araf'taki Araf'taki insanlar simalarından tanıdıkları bir takım adamlara. Araf ne? Araf cennetle cehennem arasında kalmış kişiler. Tartı dengede kalmış. Adam cennete de gidememiş, cehenneme de. Allah'ın lütfu keremi gelirse cennete gidecek. Ki Allah'ın rahmeti her şeyi kuşatmıştır. Dengede kalanları yani hüsnü zannımıza göre Allah Celle Celaluhu onları cennetine alacak. Ve oradaki insanlar simasını tanıdığı kimselere, cehenneme giden bazı kişileri görüyorlar orada. Tamam mı? Şimdi mesela biz dünyanın öteki bir tarafındaki bir adamı görüyoruz. Kibirli mi değil mi çoğu insanı tanıyoruz. Kibirli olan olmayan. Belli diyor zaten kendini. Firavunluk yapanlar hep tanınıyor şu an. Orta yerde geziyorlar.
Onlar diyor ki ne çokluğunuz ne de taslamakta olduğunuz kibir size bir, bir fayda sağlamadı diyor. Şimdi çokluğuyla öğrenenler var. İşte biz ne diyor İsrail? Biz diyor işte seçilmiş ırkız. Biz işte üstünüz. Diğer bütün yaratılmış mahlukatlar bize hizmet edecek. Nerede yazıyor bu? Kendi kafanıza göre yazmışsınız, uyduruyorsunuz. Mahşer günü işte bazı kullar onların bu hallerini görecekler ve seslenecekler. Sizin Allah bunları rahmete erdirmez diye yemin ettikleriniz şunlar mı? Sonra cennetliklere dönerek haydi girin cennete, size korku yok, siz üzülecek de değilsiniz derler. Ne diyor? Araf'takiler cehennem ehline, cehenneme gidenlere diyor ki, o cehennem ehli adamlar ne diyor şeye? Mesela biz gibi sarıklara bakıyor. Bunlar diyor doğru yola ermez. Bunlar şaşmış, sapık. İşte şeyhe biat etmişler. Şeyh, şeyhe biat etmek şirktir. Bunlar sapıktır, bilmem nedir diye diyorlar ya. Siz bunlara diyordunuz bak bu adamlar cennet ehli olamaz. Bunlar sapıtmış diyordunuz diyorlar. Alın işte onları girin cennete. Onlara girin cennete buyuruluyor. Haydi girin cennete, size korku yok, siz üzülecek de değilsiniz. Sizin üzülecek bir şeyiniz yok artık. Orası selamet yurdudur. Araf suresi kırk sekiz kırk dokuzuncu ayetler. Hadisişerif okuyoruz şimdi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle demiştir. Allah bana öyle mütevazı olun ki kimse kimseye karşı böbürlenmesin. Kimse kimse böbürlenmek ne demek? O kardeşini küçük görmek. Sen küçüksün. Senin söylediğin sözlerin bir kıymeti yok. Halbuki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem karşındakisinin karşısındaki bir mümini dinlerken sözü bitinceye kadar onu dinliyor. Ona karşı sağa sola dönmüyor. Tamamen böyle dönüyor yönünü. Mesela boynunu çevirip de konuşmuyormuş yani. Tam böyle yönünü dönüp öyle konuşuyormuş. Tevazudan. Ona gösterdiği saygıdan dolayı. Böbürlenmesin ve taşkınlık yapmasın diye vahyetti. Allah Teala Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme öyle mütevazı olun ki kimse kimseye karşı böbürlenmesin, büyüklük taslamasın. Zaten ne diyor? Bir müminin bir mümin kardeşini hor bakması, hor görmesi ona günah olarak yeter diyor. Günah olarak yeter ne demek? Yani sen küçük gördüğün o kardeşini küçük görmen, hor bakman seni diyor cehenneme atmaya yeter diyor yani. Çünkü yeter demiş yani, günah olarak yeter dediğine göre. O yüzden dikkat etmek lazım. Müslüman Müslümana karşı tevazu göstermesi lazım. Şimdi Maalesef insanlar insanları dış görünüşlerine göre, dış kıyafetlerine göre değerlendiriyorlar. Dış kıyafetlerine göre şu bu adam aşağılık veya bu adam yukarıda diyorlar. Halbuki dünya üzerine baktığın zaman yediğin cevizde içinin güzelliğine mi bakıyorsun, dışının güzelliğine mi bakıyorsun? İç güzelliğine bakıyorsun. Değil mi? Ceviz yiyorsun, bak tadına bakıyorsun. Yemek yiyorsun, tadına bakıyorsun. Dışına bakmıyorsun bak. İşte ne yapıyorsun? Su içiyorsun, tadına bakıyorsun. Araba alacaksın, motoruna bakıyorsun. İşte bir koku koklayacaksın, dışına bakmıyorsun, kokusunun şeyine bakıyorsun. Sana bıraktığı tesirine bakıyorsun. Ama iş insana gelince dış görünüşüne göre adam değerlendiriyor. Arkadaşım sen baktığın zaman her şeyi içine göre değerlendiriyorsun. İnsanı niye dışına göre değerlendiriyorsun? Akıl alacak gibi değil. Her şeyi içine göre değerlendirirken insanı dışına göre değerlendiriyorsun. Ve utanmadan ona hakaret ediyorsun. Onu hor görüyorsun. Onu küçük görüyorsun. E bu ne olacak? Allah Celle Celaluhu'nun en şerefli yarattığı varlık karşındaki. O da insan, sen de insansın. Ben onu en şerefli olarak yarattım buyuruyor. Nerede senin Allah'a saygın? Allah'a saygın olsaydı yarattığına saygın olurdu. Yarattığına karşı sen tevazulu olmazsan kime karşı kibretmiş oluyorsun aslında? Sana birisi bir hediye yolladı. Ben bunu beğenmedim dediğin zaman neyi beğenmemiş oluyorsun? Hediyeyi mi? Yoksa karşındakini mi? Hediyeyi göndereni beğenmemiş oluyorsun aslında. Baktığımız zaman bu dünyada, şimdi oradan konu açıldı. Bu dünyada Allah Celle Celaluhu her şeyi hikmetle yaratıyor. Yaratmış olduğu her hikmetli işte sana bir hayır var. Hayır olması yaratmaz zaten. Çünkü Allah Rahman ve Rahim'dir. Mutlak şer yaratmaz diyor Allah Celle Celaluhu. Her şeyde bir hayır yarattım diyor Allah Celle Celaluhu. Şer gibi gözükse de. E ben buna surat ekşittiğim zaman neye surat ekşitmiş oluyorum? Kime surat ekşitmiş oluyorum? Her zaman benden haberdar olan kim? Her zaman beni görüp gözeten kim? Allah Celle Celaluhu. O yüzden edep Allah Celle Celaluhu'nun yollamış olduğu her şeye Allah'ın razı olacağı şekilde davranmakta. Evet, konumuza dönelim. Resulullah şöyle, şöyle buyurmuştur. Sadaka malı eksiltmez. Allah affeden bir kulun ancak şerefini arttırır. Allah için alçak gönüllü davrananı Allah yüceltir. Şimdi Sadaka malı eksiltmez. Sadaka verdin diye malın eksilmiyor. Bunu bir anlamak lazım. Şimdi dünya gözüyle baktığı zaman tam tersi adam için. Adam gözlüğü dünyalık gözlükse ne oluyor? Ana fakir oldum. Malım gitti. Ama halbuki sen verdin, bak ne demiş? Bunu söyleyen bir peygamber. Malın eksilmez diyor. Yok eksilmez. Allah Celle Celaluhu ayet, ayetinde ne diyor? Siz ne verirseniz ya aynısını ya da bir fazlasını alırsınız. Eksik almazsınız diyor bak. Ya aynısını ya da daha iyisini. Dengini alırsın diyor. Allah affeden bir kulunun ancak şerefini artırır. Şimdi insanın nerede ne var? Affedersem küçülürüm. Affettim. Oo, sen de ne gurur, ne, nasıl gurursuz bir adamsın sen diyorlar. Affettiğin zaman. Hiç gurur yokmuş sende diyorlar ya. Bu böyle şeref, şeref, bayağı şerefinden yoksun adammışın gibi bakıyorlar yani affettiğin zaman. Bu sana bu kadar kötülük yaptı, sen affediyorsun. Küçükmüş gibi gösteriyorlar. Halbuki sen küçülmedin. Bak ne diyor? Şerefin artar diyor. Şerefli olmak isteyen affetsin diyor. Bağışlayıcı olsun. İşte insanların çoğuna uymayacaksın. Peygamber ne diyor? Allah Celle Celaluhu ne diyor ona bakacaksın sallallahu aleyhi ve sellem. Allah için alçak gönüllü davrananı Allah yüceltir. Al, yücelik neredeymiş? Tevazudaymış. Alçak gönüllü olmaktaymış yücelik. İnsanlar yüceliği nerede aradı? Nerede buldu? Yukarıdan bakmakta. Daha yüksek bina yapalım. Tepesinden çıkalım. Yukarıdan aşağıya küçük küçük insanları görelim. Kendini görmüyor. Kendi hani böyle bir karikatür var bir tane. Bir tane kedi aynanın karşısına geçiyor, kendini aslan görüyor. Bizim millet öyle. Kendini bakıyor, kendini dev aynasında görüyor. Sen yukarıdan, en yukarıdan baktın diye o adam küçük mü oldu? Yanına indin mi aynı boydasın. Belki daha kısasın. Allah muhafaza buyursun. Ahiret çok dehşetli olacak. Ahireti unutan insan böyle allak bullak oluyor hayatı. Kendini unutuyor. Kendinin nereden geldiğini, nereye gideceğini, toprak altında çürüyüp çürümeyeceğinin farkında değil. Çok uzun görüyor hayatını. Zaten aklına, kafana kullanmaya başladın zaten yaş yirmi beş otuz oluyor. otuzdan sonra sen düşünmeye başlıyorsun yani. Yarı olmuş zaten. Genel manada belki yarı bile değil. Bitti yani, bir sene sonra bitecek belki yani. O yüzden iyi bir kulluk, sağlam bir kulluk yapıp kalbi hastalıklarımızı törpülemeye bakalım bir an önce. Zahirdeki amelleri düzeltmek kolay. Kalbin amelini düzeltmek asıl mesele. Kalben tevazu olmak. İnsanlara gösteriş yaparak tevazu olmak kolay.
İnsanları övsün diye şekilde, şekilden şekilde girmek çok kolay. Bir adamın övmesi senin yeter zaten. Övdü mü o tamam, tevazu sahibi olursun. Ama için ne alemde? İçinde nasıl kibirler dönüyor? Bunu zaten yırtmak, tezkiye etmek mesele zaten o içindeki o hayvanı, yırtıcı hayvanı zaten tezkiye etmek mesele. O dışına bir gün gelecek vuracak. Bir gün dışına gelecek vuracak. Medine'deki hizmet, Enes radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Medine'deki hizmetçi kız çocuklarından cariye, cariyelerden biri Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in elini tutar ve onu istediği yere kadar götürür. Bak, hizmetçi. Baktığınız zaman şimdi hizmetçiye nasıl davranıyorlar? Şimdi düşünelim. Fakir bir adam. Elinden tuttu. Dükkanda oturuyor. Elinden tuttu götürüyor. Bir yerlere götürüyor seni. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in elinden tutarmış. İstediği yere kadar götürmüş. Peygamber beni nereye götürüyorsun? Ne yapacaksın? Ne edeceksin? Yok. Çünkü şimdi burada bir yere daha değineceğiz. Tevekkül var. Allah Celle Celaluhu dilemeden o elinden tutup götüren kişi ona zarar verebilir mi? Veremez. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bunu biliyor. Hani insan düşünür. Bu beni nereye götürüyor? İt mi? Kopuk mu? Nereye götürüyor bu beni der adam. Ama düşüneceksin. Şimdi Hazreti Ali Efendimiz geçenlerde okudum. Hazreti Radyo Ali radıyallahu anh'a bir, birisi geliyor. Bir şeyini soracaklar. İki kişi geliyorlar. Bir mazuratları var. Onu soracaklar. Bir duvarın dibine geçiyorlar. Duvar da yıkılmak üzere. Duvarın dibine geçiyorlar. Ya Ali, duvar yıkılmak üzere. Biz biraz daha kenara geçelim, bu duvar yıkılabilir üstümüze diyorlar. O da buyuruyor ki Allah Celle Celaluhu dilemeden dilediği zaman beni koruyan melekler var. Etrafında iki tane melek var. Bu melekler yanımdan çekilir, zaten o duvar defeme düşer diyor. Eğer diyor Allah Celle Celaluhu dilemezse onlar o yanımda durur. Beni, beni muhafaza etmeye devam ederler. Yani her şey Allah'ın elinde. Bu olacaksa ben bundan zaten kaçamayacağım. Olmayacaksa da zaten kaçmama gerek yok diyor. Ve orada anlatıyor. O gittikten bir süre sonra duvar düşüyor. Misal. Büyüklerin tevekkülü bu şekilde. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de bu şekilde. Tevekkül sahibi. İşte oradaki mütevazı halini anlatılıyor. Senin elinde elinde tutuyor cariye, işte hizmetçi, yani toplumun gözünde düşük bir adam seni götürüyor, istediği yere götürüyor. Ve minallah tevfik bi hürmetil habib bi hürmetil Fatiha.